Hepinize arkadaşlar, ben Abidin veya Katil Tavşan, işte her ikisini söyleyeceğim. Bugün sizlerle birlikte niye uzun zamandır video gelmiyor ve uzun zamandır yani yayın bile atmıyorum YouTube'da. Bunun sebebi yerimin neredeyse yani %100 donması. O yüzden No Live hesabımda önceden bir hafta civarı, hatta birkaç hafta her gün yayın açtım bir hafta. Sonra artık bir tık geç geç açıyorum ama Pet Simulator X'te bugün 130K veren ve 25K veren pet dağıttık. Geçen de bir coins karşılığında 4-5 tane 36K veren pet yapmıştık. Sonra adam onu istememişti. Onun yerine bayağı bir 50K falan veren pet vermiştim. Ama sizlerle de o coins'te falan yapmayacağım. Sadece yayınlarıma gelip şöyle bakın. Şu resmim yok bu arada. Koymayı düşüneceğim. Yayınlarıma gelin arkadaşlar, tamam mı? YouTube'dan geldik yazarsanız ve grubumda varsanız, onun da yani No Live YouTube'u takip edip grubumda varsanız, Pet Simulator X oynuyorsanız veya farklı bir oyun oynuyorsanız, eğer o oyunlardan birini, herhangi birini, mesela Ninja Geldi veya Pet Simulator X, onlardan herhangi birini oynuyorsam orada bayağı yüz petler vereceğim. Pet Simulator X'te 100K'lık petler vermeyi düşünüyorum. YouTube'da değil ama No Live'da. Yani No Live'da abi daha eğlenceli ya. YouTube'da sadece K4 Natselik geliyor. No Live'da en azından farklı tanımadığım adamlar da geliyor. Şurada zaten her şeyimi görüyorsunuz. Fanım 70 tane fanım var. Follow'um 82 tane. 249 tane diamond'ım var ama coins'im bayağı az. Pet çekilişleri de çarkla yapıyoruz. Yani bu kadar. Eğer gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Yani seviyorsanız görüşürüz. Bay bay.